Şimdi hanımefendi, bir değerli yazarımız genel merkez yöneticilerine, Sayın Kılıçdaroğlu'nun yakın çevresine dayanarak dedi ki bu kurultayda Sayın Babacan'la uyum içinde çalışacak bir parti meclisi ve MYK oluşturulacak dedi. Şimdi buna şu saate kadar bizim genel merkezde herhangi bir yanıt verilmedi. Şimdi kim olur? Eğer Cumhuriyet Halk Partisi'nin değerleriyle donatılmış bir aday çıkmazsa Cumhuriyet Halk Partisi'nde çok ciddi sorunlar çıkacak. Sayın Gül'ü, Sayın Babacan'ı bizim iktidara taşımak gibi bir görevimiz yoktur. Cumhuriyet Halk Partisi kendi kadrolarıyla iktidara gelme bir görevi vardır. Onu yapacak. Bunu yapmazsa şimdi ittifaka bel bağlamış. Hanımefendi, bu olay 1950 yıllarında da yaşandı. 1956 yılında 57'de yapılacak seçimler için muhalefet bir ittifak yapma üzerine çalıştı. Ama dönemin iktidarı bir yasa çıkardı, ittifakı önledi. Ve partiler ayrı ayrı girdiler. İktidar muhalefetten daha az oy almasına rağmen yine tek başına iktidara geldi. Şimdi Sayın Kılıçdaroğlu'nun deyimiyle söylüyorum. Sayın Cumhurbaşkanı'na firavun diyor, diktatör diyor. Peki yarın bu Cumhurbaşkanı bir kanun çıkarır da ittifakın önünü keserse Cumhuriyet Halk Partisi ne yapacak? Seçimlere girmeyecek mi? Kendi kadrosunu oluşturmayacak mı? Yani böyle bir anlayışı kabul etmek, düşünmek mümkün değil.